Evet hocam, süre azalıyor.
Tabii.
Cengiz Kurtoğlu bizi evinde ağırladı. Sağ olsun, yayınımıza konuk olacaktı ama gelin evde ağırlayayım dedi. Ekipçe gittik, hocamı da aldık gittik. <clears throat> Cengiz Kurtoğlu ve sevgili eşi Fadime Hanım evlerine bakalım bize neler anlattılar obezite cerrahisiyle ilgili. Bu arada siz yayını izlerken röportajımızı aramaya devam edebilirsiniz biz numaralarımızdan. Efendim, hepimiz onun şarkılarıyla aşklarımızı anımsıyoruz ya da onun şarkılarında aşk acılarımızı yaşadık. Sanatçılar toplumun rol modelleri. İşte bugün Sağlık Merkezi olarak Cengiz Kurtoğlu, ünlü sanatçı Cengiz Kurtoğlu'nun evine ziyarete geldik. Neden geldik? Çünkü sanatçı Cengiz Kurtoğlu obezite cerrahisi olarak efendim şeker, tansiyon, kolesterol gibi hastalıklarından kurtuldu ve tam 36 kilo verdi. Cengiz Bey, geçmiş olsun mu diyeyim, yeni hayata hoş geldiniz mi diyeyim?
Yeni hayata hoş geldiniz. Daha sağlıklı, evet.
Kaç ay oldu?
Yaklaşık 5 ay oldu. Önce sağlık adına büyük mutluluk yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Değerli hocama ve çok değerli ekibine, Faki Akın hocama. Biraz önce saydığınız şeylerden, hastalıklardan daha fazlasıyla yan etkileri olan bazı sıkıntılarım da vardı.
Kurtuldunuz.
Onlardan da kurtulduk. Yani iyi ki karşıma çıktı çok değerli hocam. Çok mutluyum. Hayatın daha kaliteli olduğunu çok daha iyi hissedebiliyorum. O kiloları, o şikayetleri yıllarca hep üstümde taşıdım. Çok sağlıklıyım, çok mutluyum. Hiçbir sorunum yok. Mükemmel bir hayat.
Hedef kaç kilo?
Hedef yaklaşık ben 127,5, işte 128-132 kilo arasında geziyordum. Hedef önce 87'ler, 88'ler diye düşündük. Şu anda zaten 88'den 2 kilo daha fazlayım.
Bravo.
Evet, evet 5 ay içinde bunlardan kurtuldum hayırlısıyla. Hedef işte 3-5 kilom daha var, bitti.
Onu doktora da soracağız biraz.
Tabii ona sormadan adım atmıyorum zaten. Adım atmıyorum çünkü sağlık çok önemli. Her noktayı, her detayı kesinlikle kendisiyle danışarak yürütüyoruz. Çok teşekkür ediyorum ayrıca kendisine. İyi ki karşıma çıktı.
Şimdi tabii Fatoş Hanım'a soracağız. Cengiz Bey'in hayat arkadaşı 46 yıl mıydı? Kaç?
46 yıl önce tanıştık. 38 yıl önce de evlendik. <laughs>
Peki 38 yıl dünya güzeli yemekleri yaptınız değil mi?
Beni bu hale getirdi.
Oldu.
Ama siz almamışsınız.
<laughs> Ben de verdim onunla biraz.
Evet.
Onun rejimi sırasında ben de biraz rejim yaptım, verdim.
Peki Fatoş Hanım, motive eden zannediyorum sizsiniz.
Ama o daha fazla kiloluydu.
Fatoş deme kız, Fadime de.
Fadime Hanım. <laughs> Fadime Hanım, siz motive ettiniz biliyorum eşinizi.
Çok.
Karar verirken biraz endişe ettiniz mi?
Yani çok zor karar verdik zaten. Bir iki sene düşündük, olma Cengiz, işte yarım adam olursun.
Evet.
Yani çok şey yaptım ama ne zaman ki Fakı Hoca ile tanıştık, o bize aydınlattı.
Gerçekten tabii.
Ondan sonra karar verdik. İyi ki karar vermişiz.
Tabii.
Her yönden yani rahatladı.
Çok.
Uykusundan, hastalıklardan, her şeyden kurtuldu Allah'a şükür.
Peki şimdi evde şef sizsiniz. Şahane yemekler yapıyorsunuz tahminim, değil mi? Ama bir şeyler mutfakta, alışverişte, yemek düzeninde değişti. Cengiz Bey operasyondan sonra zorlandı mı bunlarda?
Yani ilk zaten ameliyat olmadan çok zorlanacaksınız diye bir şeyler duyuyordum ve acaba nasıl geçecek diye çok da merak ediyordum. Hiç beklediğim gibi değildi. Çok rahat geçti. İlk zaten ikinci günü et yemeğin üzerine krem peynir
Evet. Yani sabah Fakı hocam geldi.
başladık. Ondan sonra yavaş yavaş her şeyi biraz katı, işte çorbasını katı yaptım biraz.
Dikkat ederek.
Püreler yaptım. Bir hafta sonra zaten bir hafta.
O çok kısa bir dönem zaten o. Fakat bunu ayırmak lazım tabii. Şimdi ben en sağlıklısı olan gastrik bypass ameliyatı geçirdim. Bakın gastrik bypass'la başlıyoruz. Daha önceden bu konularla tıbbi olarak hiçbir fikrim olmadan sevgili hocamın sayesinde gerçekten çok bilgilendik. Tavsiyelerimiz oluyor. Tabii tavsiyelerimiz olduğu zaman bize inanarak hemen hastane gidip ameliyat olmuyorlar ama hocalarıma gidiyorlar sağ olsunlar. Onların aydınlatmaları, onların bilgi ve birikimlerinden faydalanarak karar verdikleri aşamada bu ameliyatı obezlere, kilolulara kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayırmak lazım bazı bilgi kirliliklerini kesinlikle ve kesinlikle. Bunları onun için biz ekranlara taşıyoruz. Yani halkımız bu konulardan çok bilgilensin diye. Müthiş bir hayat, müthiş bir sağlık, müthiş bir performans, profesyonellik. Biraz önce hanım onu söyledi. Ben her çiçekten balımı alıyorum. Yani öyle yiyorum. Ve acıkıyorum.
Her şey, her şey.
Gece melemenimi yapıyorum. Ama tabii o sağın olduğu gibi bitirmiyorum da yani.
Şimdi her şey ama az yiyor yani. Sık sık ve az az yiyor. Her şeyi yiyor.
Evet.
Yani aklınıza ne gelebilirse yemek. Et olsun, balık, tatlı, her şey ama az yiyor. Yani çok yemiyor biraz.
Porsiyonlar mı küçüldü?
Evet, porsiyonlar küçüldü. Ve yani gece 1-2 her saat yiyebiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Cengiz Bey en çok hangi yemeği seviyor?
Cengiz her şeyi seviyordu.
Ha.
Önceden de şimdi de yiyor ama evet, Karadeniz yöresine ait şeyleri daha çok seviyor tabii.
Biraz memleket tarafını.
Yapıyoruz. Ne isterse yapıyoruz. Yiyor.
Peki Cengiz Bey, sahnede ne değişti? Çünkü uzun yıllar bir sahne hayatınız var. Mesela sesinize ne kadar yansıdı?
Evet, müthiş, çok değişimler oldu. Şimdi öncelikle fiziksel açıdan çok farklı bir görüntü. Bir hafta önce karşıda bir gösteri merkezinde Sevgili Zara kardeşimin konserinde ben de bir parça düet paylaştım. Ve sahneye çıkınca önce fiziksel olarak alkış aldım. Sonra sesimden dolayı alkış aldım. Sahnedeki performansım tabii ki kıyafetler bir, nefes, diyaframımdaki rahatlama, ses tellerimdeki o yumuşaklık. Bunu ben hissediyorum okurken. Daha dik şarkıları daha rahat okumam. Ve sahnede en önemli şey duruş, görüntü, fiziksel olarak ifade ediyorum bunu. Bundan dolayı psikolojim düzeldi. Çünkü karnımı mı kontrol edeyim, göbeğimi mi kontrol edeyim, bol işte kayışı biraz daha mı sıkayım, o kilolarım gözükmesin diye cepken yelekler ve bol bol ceketler giyiniyordum. Allah razı olsun, onlardan kurtuldum. Şimdi 1980'lerdeki gibi biblo gibi duruyorum yani.
Efendim bizim ortaokul, lise yıllarındaki Cengiz Kurtoğlu artık değil mi? Peki şimdi eski kostümler ne oldu? Ne oldu Fatoş Hanımcığım?
Eski kostümler yavaş yavaş toplanıyor, torbalara dolduruluyor.
<laughs> Gerekli yerlere, evet.
Yerine yenisini koymaya çalışıyoruz.
Yeni kreasyonlar geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Ben çok böyle marka model işlerine de pek şey yapmam, öyle noktalı değilimdir. Üstüme ne yakışıyorsa salı pazarına da giderim. Bir yere de giderim, bir yere de giderim. Üstümüze hanım gider alışveriş yapar. Fakat beğendiğim bazı ceketleri, bunu itiraf ediyorum, özellikle daraltmaya karar verdim. Evet.
Sahnede dans etmiyordunuz. Kilo verdikten sonra edilecek.
Biraz daha hal ve hareket konumları daha refleks olarak daha da rahatladı. Bazen koşuşturma falan yapıyorum. Eskiden o hareketleri yaptığım zaman nefes nefese kalıyordum mesela. Ben de terlemeler de gitti. Nefes nefese kal. Mesela çok katlı apartmanlarda bazen asansörsüz birkaç kat çıkmak lazım merdivenle. Mutlulukla çıkıyorum biliyor musunuz? Olamaz böyle güzellik.
Egzersiz yapıyorsunuz.
Yapıyorum, yapıyorum tabii.
Peki ilaç kullanıyordunuz tahminim.
Hayır. Artık her şeyi kestim.
Her şey bitti.
Hiçbir şey kullanmıyorum ki bugün hocama sordum mesela.
Tansiyon hastasıydı mesela.
Bugün vitaminimdi. Hocam vitaminim bitti. Tamam dedi, gerek yok artık dedi. Aa dedim filan böyle güzel. Tansiyon ilaçlarım bitti, şeker ilaçlarım bitti, baş ağrısı ilaçlarım bitti. Bunun içine bir ben gibi iki tane daha sığar galiba.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen.
Ya bir de şu ceketi bir giyin.
Ceketi giyin.
Şunu atayım şöyle.
Ceketi giyin.
Evet. Ay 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 ay. Fakı hocam iyi ki Türkiye'ye gelmişsin. Evet.
Şimdi şunu şöyle yaptığım zaman bu dar oluyordu mesela. Zorla ilikliyordum bunu. Şimdi şöyle bir gerilim ve şöyle bir işte bu olacak iş değil. Bu benim miydi ya?
Ne hissediyorsunuz şu an?
Mutsuzluk. Ya gerçekten mutsuzluk hissediyorum. Bu olmaz. Olmaz. Yani şey yapmışız. Nefes almamıza ve yaşamamıza kastetmişiz. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle ve bu ameliyatı olmadan bir ay öncesinden değerli hocamızla çok karşılıklı fikirleştik, bilgilendik. Teknik olarak hep bize bir ders misali bu ameliyatı ve bu sağlığı anlattı. Tekrar evimizde ailece toplanıp karar verdik. Karar verdikten sonra da hocamın anlattığı gerçeklerin aynısıyla karşılaştık ve işte bu güzel bir şey.
Şimdi yeni Cengiz Kurtoğlu, 80'lerde tanıdığımız yeni bir albüm yapıyor mu?
Tabii muhakkak yılbaşından sonra inşallah Ocak ayında dinleyeceğimiz yine böyle eski tarza yakın şarkılarımız. Ayrıca başka bir projemiz var, değerli bir sanatçı kardeşim Hakan Altun'la daha doğrusu. Onunla beraber karşılıklı eski şarkılarımı Hakan Altun yorumlayacak. Ben de Hakan Altun'un eski sevilen şarkılarını karşılıklı yorumlayacağım. Öyle de bir projemiz var. Hayırlısı olsun bakalım.
Çok teşekkür ediyorum 24 izleyicileri, Sağlık Merkezi izleyicileri adına yaşayan bilir dedik ve bizi evinizde ağırladığınız için.
Şeref verdiniz. Biz de sizlere başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Bir kuple böyle en sevdiğimiz şarkılardan öyle bitirelim Cengiz Bey. Doktorunuza söyleyin, stüdyoda izliyor.
Şimdi nerede bir liseli görsem, ne zaman okulun önünden geçsem. Şimdi 87 kilo ile geçiyorum. Bundan 5 ay önce 132 kilo ile geçiyordum.
Evet hocam.